Herkese merhaba. Şu an Adana Seyhan Çarşı'da Piramit Eşyanı'nda asma kattayız. Woltox hoparlörden Tayfur Usta ile birlikteyiz. Tayfur Usta selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı işler olsun.
Aleykümselam abicim, hoş geldiniz. Sağ olun.
Burada baba mesleği olan oto hoparlörleri, düğün hoparlörleri, bass, sub bass, subwoofer, midrange, midbass, tweeter, dome tweeter tamirleri yapılmakta. Şu an ne yapıyorsun Tayfur Usta?
Şu an elimde 38 cm RCF modeli düğün hoparlörü var.
Evet. Evet.
Bunun bobini yanmış. Bunun bobini yeni baştan sarılacak. Sargı RCF.
38 santim bobin değişimi yapıyorsun. Fiyat olarak ne veriyorsunuz?
Fiyat olarak bunun bobin sargı fiyatı 1000 TL'dir.
1000 TL.
Evet.
Ayrıca işletmede en düşük fiyat garantisi ve 35 yıllık tecrübe ile garantili işçilik hizmeti sunuyorsunuz. Doğru mu?
Tabi doğru.
Evet. Ayrıca burada kargo ile tüm Türkiye'den sipariş alınıyor. Otobüs kargo seçeneğiyle de Adana Merkez Otogarı'ndan ve Yüreğir Otogarı'na gönderilen gönderiler teslim alınarak tamir edildikten sonra tekrar müşterilere teslim ediliyor.
Evet, doğrudur.
Teknik destek ve fiyat almak için açıklamada Tayfur Bey'in telefon numarasını bırakıyorum. Sizler de fiyat almadan kesinlikle hoparlörlerinizi yaptırmayın. Başka ekleyeceğimiz herhangi bir şey var mı Tayfur Bey?
Yok.
Oldu. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.